Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bir saniye. Ha, sesi kısıkmış, tamam. Hadi arkadaşlar, bugün birlikte Undertale oynuyoruz. Minecraft'a ara verip Undertale oynamak istedim. Bunun serisini çekeceğim. Çünkü canım istiyor. Evet. Ee, Türkçe yamayı kurmak çok kolay oldu. Sadece dosya konumunu attım, bu kadar. <laughs> Niye bunu söyledim hiç bilmiyorum. Neyse. Ebot dayı. Dayım <laughs> dağı dayı dayı diye okumak. Dağı dayı diye okumak. Ee, daha çok Undertale'ın devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bu arada bir tane videomuz trendlere girmiş. Evet. Onu da i butonundan ulaşabilirsiniz. Sesim tam geliyor mu bilmiyorum çünkü bana göre ses şu an çok geliyor. Neyse, ses güzelmiş. Şarkısı güzel. Ama biraz kısmak istiyorum. Tamam. Undertale. Evet. ikiye ya da Enter'a bas. bire basayım. ikiye basıyorum, olmuyor. Numlock mu kapalı oğlum? Yo, açık. O zaman Enter'a basayım. Bilgilendirme. O şarkı mükemmel. Dın, dın, dın. Şimdi bilgilendirme. Hmm. Onay tamam. İp tamam. Ee, C tamam. Şimdi ben Z ile onay veririm. X ile şey yaparım. C ile menü açarım. F dörtte tam ekranmış. Zaten sizde tam ekran gözüküyordur. Can sıfır olunca kaybedersin. Tamam. Düşen insana isim ver. Düşüm düşen insana. Adımız ne olsun? Namık olsun. Dur. Namık. Kendi adımı koymayacağım çünkü bilmiyorum. I yok. Ha, Namık. Tamam. Bitti. Tamam. Ya buradan tamamı basılmıyor mu ya? Öf. Tamam, bas. Namık. Evet, doğru. Lan ha. Namık. Evet, bu. Kocaman oldu. Namık. Adımız Namık. Evet. Bu oyuna Namık olarak başladık. Oh, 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 oh. W A S D ile oynanıyor mu bu oyun? Hayır. Yön tuşlarıyla hareket ettiriliyormuş. Güzel. <laughs> Çıldıralım. Tamam, hadi gidelim.
Daha çok çıldıralım. Tamam hadi gidelim. Oo kapı. Gireyim mi? Hayır girmeyeceğim. Hadi, ya da gireyim, boş ver. Gir kapıya. Görüşürüz. <laughs> O açıklıyormuş buradan. <laughs> Ne ya? Ben Flowey. Çiçek Flowey. Merhaba ben de insan. Namık. Hmm. Yer altına ilk gelişin değil mi? Hayır, ben daha önceden de gelmiştim. Hay aksi, kafan çok karışmış. Hayır olmadı. Birisi sana burada işlerin nasıl büyüdüğünü göstermedi. Tamam göster hadi. Sanırım iş başa düşüyor. Düşmesin. Hazır mısın? Hayır değilim. Hadi gidelim. Geri dönmek olabilir mi? Hayır. Kalbini gördün mü? Bu senin ruhun. Var. Ol, oluşunun simgesi. Ol uşunun. Niye ayrı yazmışlar bunu? Ruhun güçlüyle başlar ama level atlarsan büyüyüp güçlenebilirsin. Tamam. Evet. Merak etme. Seninle biraz paylaşacağım. Niye ayrı yazıyorsunuz ya? Aşağıda sevgi parçacıklarıyla büyür. Paylaştıkça ha. Minik beyaz arkadaşlıkları arkadaşlıkları topla diyor. Hazır mısın? Hayır değilim. Hareketlen, toplayabildiğin kadar topla. Hayır toplamayacağım ben bunları. Uyuz. Hey dostum, ıskaladın. <laughs> Tekrar deneyelim. Tamam mı? Tamam hadi. Bunları mı toplayacağım? Abo! Lan! Seni salak. Sensin lan salak. Dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Neden? Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Lan! Geber! <laughs> Hayır. Oğlum kurtar. Lan! Yön tuşları da hareket etmiyor. Aa, hareket ediyor tamam. Lan sal beni. Aha. Ne oldu lan? Aa, canım yüz oldu. Aha uçtu. Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evlat. Adım Toriel. Habe ne? Harabelerin koruyucusu. Her gün bu yoldan geçer ve birisinin düşmüş mü diye bakarım. Ben düşmek istememiştim. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Biraz... Eh sesim gitti, neyse okumayacağım. Bu taraftan. <laughs> O çıktı mı? <laughs> Aa, bura parti vermelik yer tam da. Işığın altında. Oh yeah, oh yeah, hadi gidelim.
Merhaba. An Sef. Sef. Tepende beliren harabelerin gölgeleri için azimle doluyor. Tamam. Canım tamamen dondu. O kaydet. Yay. Tamamdır. Ben buradan çıkacağım. Camdan girilmiyor ama neyse. Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini göstermeme izin ver. Sal beni. Ha. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtarlar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmek gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Tamamdır. Sen git ya, ben gelmeyeceğim neyse. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Harbi mi? Birkaç düğmeye. <laughs> Gitmiş onu işaretlemiş ya. Aç. Oo, burada bir tane daha var. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Buna basma herkes ister. Basayım mı? Basmayayım mı? Basacağım. Niye? Niye çalışmıyor? El altında bir insan olduğu için canavarlar sana saldırabilir. Bu bir durumda hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse. Endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbetle baş. Niye? Bir süre oyala, ben çatışmaya sonlandırmak için geleceğim. Cansız mankenle konuşarak pratik yap. Ya ben niye konuşarak dövüyorum şimdi? Cansız mankenle karşılaştım. Savaşabilirsin, eylem yapabilirsin, eşya kullanabilirsin. Eşyama bakıyorum. Eşyam yok. Neyse. Şimdi de ben ne yapsam? Savaşsam mı? Konuş diyor. Konuşalım. Manken. Gözle. Nasıl gözleyeceğim? Konuşuyorum. Konuşalım bakalım. Konuştuk. Ne oldu? <laughs> Cansız mankenle sohbet ediyorum ya. Aha, çok iyi. Sen çok iyisin. Şşt manken. Gel lan, kulağına bir şey söyleyeceğim. Çıkışa gel oğlum ha. Çıkışa gel ha. Çıkışta göreceğim seni oğlum, tamam mı? Çıkışa gel, görüşeceğiz seninle. Bak Toriel var diye böyle yapıyorum. Çıkışta görüşeceğiz. Orada başka bir bulmaca da var. Tamam olsun. Acaba çözebilir misin? Ee, çö- bilmiyorum. Hadi. Sen niye niye sadece benim ayakkabım yak ve bunlar çıplak ayak? Sebebini söyler misiniz? Aha, ne oldu lan? Frogi sana saldırıyor.
<laughs> Kaçtım. İşte olay bu. Alttaki yürüyen kalbi gördünüz mü? Batıdaki doğudaki anı. Bana ne? Hadi salsana beni. Bulmaca bu ama neyse. Şimdilik elimi tut. Şu an ben hareket ettirmiyorum. Kendisi gidiyor. Gidelim bakalım. Niye bana baka baka gidiyor? Niye önüne bakmıyor? Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Tamam. Oo. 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 Aa. Bir şey olmuyor ama bunlara deyince. Oo. Neyse gidelim hadi. Buraya kadar çok başarılıydın evladım ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Niye böyle seslendirdiğini hiç bilmiyorum. Oo, mükemmel bir müzik geldi. Dun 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 dun. Telif yer miyiz la bu müzikten, hiç haberim yok. Neyse ama güzel müzik. Hadi gidelim. Sen burada ne yapıyorsun? Gitsene oğlum, ben kendim gideceğim eve. Evime gitmek istiyorum çocuğum. Eh, bağımsızlığı test etmek için niye onun arkasına saklandın şimdi? Burada kal ve kendi başına tekli ee, keşif yapma işte. Cep telefonu ver. Ver ver. Usludur, tamam mı? Hadi cep telefonum nerede benim? Şimdi menü neyle açılıyordu? Shift'le mi? Heh. Ha, telefon. Merhaba de. Ona anne de. Niye anne diyorum? Ve niye flört ediyorum? Öyle bir durum var. Neyse. Ben bu benim annem değil. Zır zır. <laughs> Zır zır. Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? Yo ya, ben takılıyordum. İlerlemeni açıklaman için birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen çok tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı? Şu kurban abi ne? Bırak bırak. Pardon insan. Canavarlarla savaşların için tavsiyem var. Eylem yapman, he, belirli eylem yapman ya da canavarları çok az bırakana kadar savaşman gerek. Onlar seninle savaşmak istemeyebilirler. Bir canavar seninle savaşmak istemezse lütfen merhamet et. İnsan bırak. Bitti. Sev. Hemen sev almam lazım.
Tarattat bitti. Kaç dakika oldu ya bu? Aha, ne oldu lan? La oğlum daha demin seninle konuşmadık mı orada? Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Hadi gidelim. Oo! Burada nere? Lan. Oo, bağışladım ve öldü. Hı? Lan. Oğlum nereden geçeceğim ben? İnadına buradan geçeceğim değil mi? Oha. Ben buradan niye bunca zamandır geçmedim? Zır zır kim o? Alo ben Toriel. Alakasız olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı karamela mı? Karamela. Anladım, teşekkürler. Lan ne istiyorsun? Tarçından nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihini biliyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam tamam. Anladım. Bir şey demedik ki. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. He, kesinlikle ben orada kalıyorum hala ya. Oha, ben bunları nereden biliyorum? Öldürdüm he he. Hadi gidelim. Ya kimsin? Yok. Neden soruyorsun? Manyak bu kadın arkadaşlar ya. Hadi gidelim. Hayır. Ee, bu ne? Buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Hmm, hmm. La. Kapıdan gidelim o zaman. Hayır. Bu bulmaca mı yani? Ha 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 tamam. Ya ama ben gidiyorum artık, sal beni. Böcek. Nasıl yapılıyormuş böyle, tamam. Kesinlikle internetten bakmadım arkadaşlar. Ee, videodan önce. Bundan emin olabilirsiniz. Ho, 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 ho. Hayır. Tam buraya düşmüşüm. Böyle ilerlemem gerekiyor mu? Böyle çıkmam. Salsana beni ya. Manyak. Adamla konuşuyor sonra geliyor bizi öldürmeye çalışıyor. Git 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 git. Git git. Git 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 git. Ya bak.
Hadi hadi. Hayır. Ya çok yaklaşmıştım ya. Ya abi böyle gitmek gerekiyormuş ya. Bizim niye gözlerimiz yok? Ağzımız var, gözlerimiz yok yani, göremiyoruz hiçbir şey. Ya bak. Çok uyuz etti bu oyun beni. O bitti. Oo lan. Çık ha. Dans edebilirim artık, bitti tamam. Ya ama tam dans ederken de olmaz ki bu şey. Hadi ittirelim. Kardeş itsene he. İtsene. Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. Taş mı konuştu lan? Hmm, ilerlememi rica ediyorsun demek. Tamam. Sadece senin için bal kap. Ne? Bal kabağı. Hadi ilerle. Hmm, birazdan mı ilerlememi istiyorsun? Evet. Tamamdır. Bu nasıl? O taraf değil. Aşağı git. Hmm, yanlış tarafta mıyım? Tamam, sanırım kaptım olayı. Hı, tamamdır. Yav. Kardeş. Oha, üç tane birden. Kaçarım ben bundan. Sen niye olduğun yerde durmuyorsun? Hı, orada kalmamı mı istiyordun? Orada kalmanı istiyordum. Beni cidden yoruyorsun. <laughs> Çok değişik bir oyun ya bu. O save save save. Farenin bir gün deliğinden terk edeceğini. Bitti. Harabeler, fare deliği. Bu peynir uzun zamandır buradaymış. Masaya yapışmış. Oha. <laughs> Erimiş mi, ne yapmış? Horr horr. <laughs> Hor. Gittik mi? Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi. Zorla kaldıracak mısın? Hayır. Ya sana. Ya niye hep aynı şeyler? Evet kaldıracağım, kalk. Tehdit ederim oğlum seni, bak sen kimsin? Hadi yap bakalım. Oh. Hayır. Aa! Uyuyormuş gibi yapıyor. Neşelen çocuğum. <laughs> O zaman neşen şarkı, arkadaki şarkıyı duyuyorsanız mükemmel. Çok sevdim. Dette. Yapma yapma, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hı? Beğendim çocuğum. Oha! Oha! Adamın neşelen, hayaleti neşelendirdik ve oldu. Örümcek kermesi tüm kazançları gerçek örümceklere gidiyor. Ne bu ne ya? O zaman buradaki kapıdan gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan vrokçu? Hiç sizlerle u- konuşmak istemiyorum. Görüşürüz. Ya alo. He. Demin fark ettim ki evi toplamayı uzun zamandır unutmuşum. Bu aralar hiç misafirim gelmiyordu. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebine yer bırakma. Ee, yer bırakabilirsin diyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz burada bitsin. Devamını istiyorsanız like atın, abone olun, yorum yazın. Bunun devamını istiyorsanız yorumlara Allah ya. Duracağım böyle, evet böyle anlatacağım. Bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlara yazın bunun devamı gelsin mi gelmesin mi? Ee, ben birazcık böyle hani birazcık böyle biraz sevdim. Siz de sevdiyseniz like atın, ee, yorum yazın, bir şeyler yapın arkadaşlar işte yani. Bize de, bana destek olun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir yani. Daha çok böyle e, Undertale istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.